Oh shit. Here okay. we okay. Merhaba arkadaşlarım. Japon a parle Türk 3 numara. <laughs> özlem ile o sak. Özlem kantamlerde. <laughs> Ulan yeter! Yeter! Sana ne lan? Dalalama! Binler gibi yerdir. Bekle beni beraber kayalım da. Bak <laughs> bekle <laughs> beni. Bak wow! bekle bin beni. Binler gibi yerdir. Bekle beni. Bekle beni. 국민 clap ok